Geldiniz, şeref verdiniz.
Kentimizin en önemli kültürel zenginlikleri arasında yer alan dernekler, Ramazan ayı içerisinde çeşitli iftar programları düzenlemeye devam ediyor.
Olarak ikincisini düzenlemiş olduğumuz iftar yemeği programına
Derince'de faaliyet gösteren Kocaeli Yığılcalılar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği de bu kapsamda bir iftar organizasyonu gerçekleştirdi.
Sizi şimdiden tebrik eder. İnşallah bayramda da görüşmek üzere. Ee, hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar diliyorum.
Dernek Başkanı Nezih Ekrem Keleş ve yönetim kurulu üyelerinin ev sahipliğinde gerçekleşen iftar programına yoğun ilgi gösterilirken her zaman sivil toplum kuruluşların yanında olan Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün de iftar programına iştirak etti.
Yiyenlere afiyet, kalanlara sağlık.
Programa katılanlarla tek tek selamlaşan Başkan Aygün, dernekler ile gönül köprüleri kurmaya devam ettiklerini belirterek sivil toplum kuruluşlarımız ile daima biriz, beraberiz dedi.
Göreve başladığı ilk günden beri.
Kocaeli Yığılcalar Derneği olarak ikincisini düzenlemiş.